Şimdi bakın. Acilen güvenlik güçleri tarafından işgal edilen yerin anahtarını alın bana verin. Ben orayı başka yere taşıyacağım. Bak hiçbir şey yok. Çok basit. Dilekçesi ne? Kira adı altında haraç istiyorlar. Tamam. Anahtarı alacaklar. Orayı taşıyacağız örneğin. Bu zaman zarfı içinde bana küfrediyorlar mı? Saniye Hanım'a ağır küfürler ediyor mu? Ondan sonra savcılık anahtarı mahsustan almıyor. Bunlar orayı yağmalayacağını buradan biliyor. Bakın yağmalanacak. Bilerek yağmalatıyor mu bunlara? Bunlar yukarı kilidi kırıyor, değerli malzemeleri alıyorlar mı? Çok kâr ettik diyorlar mı? Bize bize küfür ediyorlar mı? Yüklü miktarda borcumuz var diyor mu? Ankara'dan bunları takip ediyorlar mı? Bunlar kendi pisliğini bunlarla temizlemeye çalışıyor mu? Çünkü onuncu dosyaya takipsizlik verdiğinde geçiyor dosyalarda, doğudaki depremde milyonlarca insanı toprağa gömdüler mi? Dünya çöküyor mu? Adana terörle mücadele savcılığı, diğer savcılık biliyor mu? Pisliğini temizleyecek insanlara ihtiyaç var bu. Bunları mahsustan tutanağı vermiyor. Bunlar üstümüze geliyor. Cemil Taş'ı öldürürler. Celil Taş'ı da öldürürler. Oradaki bütün esnafı baştan sona kadar hepsini operasyonla almak için kayıtları istiyor. Ben de vermiyorum mu? Bunlar da çok kâr ettik diyorlar mı? Şimdi orada yağmalanan malzeme her neyse ona karşılık yetmiş seksen yıl hapis cezası var. Bunlar sadece ikisini almayacak. Baştan sona kadar alacaklar. Ben de bunu bildiğim için kayıtları vermiyorum. C D'leri, kayıtları, videolar. Verdiğim gün bunları sülalece alırlar ve dünyaya da rezil ederler. Bunlar da durmadan giriyorlar, değerli malzemeleri çalıyorlar, gasp ediyorlar, çok kâr ettik diyorlar. Biz yağmalanan malzemenin tutağını alıp malzememizi çıkacağız. Bunlar da pisliğini bunlarla temizle, temizleyemediği için bunları öldürürler. Ben otuz dört yıldan beri ezber. Ne dönerciyi bırakırlar, ne oradaki esnafı bırakır. Sonunda bak seyredin. Ben geri çekilemiyorum, müdahale edemiyorum. Bunlar akıl hastası. O yüzden Celil Taş'la Cemil Taş'ı sadece alın. Diğerlerinin hepsini alacaklar. Karakolda üç beş tane çarçakal şu bu. Bu devletin üst düzeyi ya. O kadar baba yiğitleri kaldıramaz, kaldırdılar. Bunlara mı güçleri yetmeyecek?